İlk sorumuz arkadaşlar, Orta Asya'da güçlü bir devlet olmanın ilk şartı İpek yoluna hakim olmaktır. Köktürkler İpek yoluna hakim olabilmek için bazı devletlerle işbirliği yapmıştır. Aşağıdaki devletlerden hangisi Köktürklerin İpek yoluna hakim olabilmek adına işbirliği yaptığı devletlerdendir? Arkadaşlar soruda belirttiği gibi Orta Asya'da güçlü devlet olmanın ilk şartı İpek yoluna hakim olmaktır. Bundan dolayı Köktürk Devleti kurulduktan kısa bir süre sonra Akhunların elindeki İpek yoluna hakim olmak için Sasanilerle işbirliği yaparak Akhunlara son vermiştir. Daha sonra Sasanilere karşı da Bizans'la işbirliği yapmış ve Sasanilere son vermiştir. Böylece İpek yolu Köktürklerin hakimiyeti altına girmiştir. Dolayısıyla cevabımız A şıkkıdır. Sasaniler ve Bizans arkadaşlar. Hakkında birçok efsaneye sahip, tarihin en büyük komutanlarından biri olan ve cesur kavimlerin efendisi olarak adlandırılan Büyük Türk hükümdarı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar cevabımız E şıkkı Atilla'dır. Atilla tarihin yetiştirdiği en büyük devlet adamlarından biridir. Hakkında operalar bestelenmiş, filmler çekilmiş, resimleri ve heykelleri yapılmıştır. Ayrıca Avrupalılar Atilla için Tanrı'nın kırbacı ifadesinde kullanmışlardır. Hristiyanların böyle bir ifade kullanmalarının temel sebebi günahlarından dolayı Atilla'nın kendilerini cezalandırmak için Tanrı tarafından gönderildiğini düşünmeleridir. Dolayısıyla cevabımız E şıkkıdır. İlk Türk devletlerine ait kurganlarda yapılan arkeolojik kazılarda kılıç, süs eşyaları, at koşum takımları gibi eşyalar bulunmuştu. Buna göre ilk Türk devletlerinin 1. Ataerkil bir yapıya sahip olduğu, 2. Ölümden sonraki hayata inanıldığı, 3. Mimaride gelişme gösterdikleri yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Arkadaşlar ilk Türk devletlerinde kurganlar özel bir mezar türü olup bu mezarlara ölen insanlar eşyaları ile birlikte gömülüyordu. Bu durum ölümden sonra yaşam inancının olduğunu kanıtlamaktadır. Ancak verilen bilgiler doğrultusunda ataerkil yani erkek egemen bir toplum bir yapının olduğu ve mimaride gelişme gösterdikleri yargılarına ulaşamaz. Ulaşabileceğimiz tek yargı arkadaşlar 2'dir. Ölümden sonraki hayata inanıldığı, yani cevabımız B şıkkıdır. Aşağıdaki Türk topluluklarından hangisi Doğu Avrupa'da etkili olmamıştır? Tarihlerinin ilk zamanlarından itibaren Orta Asya toplulukları Avrupa'ya göç etmişlerdir. Bunların ilklerinden biri İskitlerdir. Karadeniz'in çevresinde etkin bir rol oynamışlardır. Hunlar ise M.Ö. 58 yılında meydana gelen iç savaşların etkisiyle göç etmişler ancak büyük bir kısmı Orta Asya'da yaşamaya devam etmiştir.
Avrupa Hun Devleti'nin kurulduğu yer bugünkü Macaristan'dır arkadaşlar. Avarlara baktığımızda Avarlar önce 4. yüzyılda Orta Asya'da devlet kurmuşlar. 552'de ise Göktürklere yenildikten sonra Doğu Avrupa'ya göç etmişlerdir. Avarlar için başka ne söyleyebiliriz? Frank devletinin hücumlarıyla yıkılmışlardır. Slavların basit kabile yapısından devlet kurmaya yükselmelerine ön ayak olmuşlardır. Sasanilerle beraber İstanbul'u kuşatmışlardır. Arkadaşlar Peçeneklere baktığımızda Peçenekler ve Kumanlar, yani diğer adıyla Kıpçaklar, Doğu Avrupa'da devletleşmeden etkinlikte bulunmuşlardır. Yani Doğu Avrupa'da bulunmuşlardır. Uygurlar ise Orta Asya'nın dışına çıkmamıştır. Dolayısıyla cevabımız E şıkkıdır. Mani dinini kabul ederek yerleşik hayata geçen ilk Türk devleti aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar cevabımız Uygurlar. Mani dinini kabul ederek yerleşik hayata geçen Türk devleti Uygurlardır. Hazarlar arkadaşlar Musevilik. Şöyle yazalım. Musevilik. İtil Bulgarları İslamiyet. Macarlar ve Avarlar ise Hristiyanlığı benimsemiştir. Hristiyanlık diyelim buraya da. Cevabımız A şıkkı. Hazarlarda devlet meselelerin görüşüldüğü meclis aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar Komenton kime aittir? Peçeneklere ait meclistir. Seçkinler Meclisi Avrupa Hun Devleti'ne ait meclistir. Millet Meclisi Tuna Bulgarlarına, Nazırlar Meclisi arkadaşlar Tabgaç Devleti'ne ya da Tabgaçlara diyelim. İhtiyarlar Meclisi arkadaşlar Hazarlara ait olan meclistir. Cevabımız E şıkkıdır arkadaşlar. Yedinci sorumuz arkadaşlar. Kök Türk Devleti'ni kuran, anlamı kurt olan ve Ergenekon destanında adı geçen kabile aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar Köktürk Devleti'ni kuran, anlamı kurt olan ve Ergenekon destanında adı geçen kabile Aşina kabilesidir. Aşağıdakilerden hangisi ilk Türk devletlerinde ordunun özelliklerinden biri değildir? İsterseniz arkadaşlar ilk Türk devletlerinde ordunun özelliklerine kısaca değinelim. Ondan sonra şıklarımıza bakalım. <clears throat> Pardon. Orta Asya devletlerinde ordu tamamen atılıdır. Askerlik bir meslek olarak görülmemiştir. Herkesin asker olması doğal bir durumdur.
Her isteyen kişi orduya katılabilir arkadaşlar. Pek çok ihtiyaç savaşlarla edildiğinden insanlar bir bakıma savaşları fırsat olarak görmüşlerdir. Orduya sadece kadınlardan oluşan birliklerde katılabilirdi arkadaşlar. Kadınların hatun komutasında seferlere katıldıkları bilinmektedir. Ordu savaşta Turan taktiği, Bozkır taktiği denilen taktikleri kullanmıştır. Bu taktikler arkadaşlar hıza dayanmaktadır. Dolayısıyla at olmadan bu taktikte uygulanamaz arkadaşlar. Şimdi şıklarımıza bakalım. Genellikle atlı askerden oluşması doğrudur. Kadınların savaşa katılması doğru. Paralı askerliğin olması. Arkadaşlar paralı askerlik yok eski Türk devletlerinde Orta Asya'da. Bozkır taktiğinin uygulanması doğru. Askerliğin bir meslek olmaması doğru. Zaten bakın C ile E şıkkı birbiriyle çelişiyor. Cevabımız C şıkkıdır. Aşağıdakilerden hangisi kavimler göçünün sonuçlarından biri değildir? İsterseniz şıkları okumadan önce kavimler göçünün sonuçlarına bakalım beraber. Ne diyor arkadaşlar kavimler göçünün sonuçları? Avrupa'nın nüfus yapısı değişmiştir. Siyasi istikrar bozulmuştur. Kral otoriteleri zayıflamış. Feodalite sistemi ortaya çıkmıştır. Kilise güçlenmiş. Skolastik felsefe ortaya çıkmıştır. Avrupa Hun Devleti kurulmuştur. Avrupa'da Türk nüfusu ve kültürü güçlenmiştir. Roma İmparatorluğu ikiye ayrılmıştır. İlk çağ sona erip Orta Çağ başlamıştır. Şimdi şıklarımıza bakalım. Avrupa Hun Devleti'nin kurulması. Evet, bunu saydık arkadaşlar. Avrupa'da skolastik düşüncenin önem kazanması doğru. Türk kültürünün Avrupa'ya yayılması, bunu da söyledik. Orta Çağ'ın sona ermesi. Arkadaşlar kavimler göçüyle ilk çağ sona ermiş, Orta Çağ başlamıştır. Kavimler göçü Orta Çağ'ı bitirmemiş, başlatmıştır. Dolayısıyla yanlış olan seçeneğimiz D. E'ye bakalım. Avrupa'nın etnik yapısının değişmesi. Evet, bunu da az önce saydık. Yukarıda özellikleri sayılan devlet aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi neymiş bu özellikler bakalım. Oğuzlarla yaptıkları savaşlar Dede Korkut hikayelerine konu olmuştur. Codex Comenius adıyla sözlük hazırlamışlardır. Karadeniz bölgesinin Türkleşmesinde rol oynamışlardır. Arkadaşlar soruda özellikleri verilen Türk devleti Kıpçaklardır. Cevabımız E şıkkıdır. Kıpçaklar Codex Comenius adıyla iki ciltlik sözlük hazırlayıp Karadeniz'in Türkleşmesinde önemli rol oynamışlardır. Oğuzlarla yaptıkları savaşlar Dede Korkut hikayelerine konu olmuştur. Kıpçakların 13. yüzyıldan itibaren bir kısmı Moğollara karışmış, bir kısmı da Altınordu Devleti'nin egemenliğine girmiştir. Arkadaşlar son sorumuzdu. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.